Hala cehenneme gitmediniz mi? Öyle diyor hepimize. Yine ses yok. Ama en sonunda aradan bir yiğit çıkacak tabii. Kimdir o yiğit? Hazreti Ömer. Biliyorsunuz ki Hazreti Ömer Efendimiz'e yan bakılmasına bile dayanamazdı. Çıktı, ey kafir, biz yaşıyoruz hala dedi. Ve bunun bedelini ödeyeceksiniz vallahi dedi. Ve kardeşler o arada ne oldu biliyor musunuz? Efendimizin yanında kim var? Sa'd bin Ebi Vakkas. Efendimiz dişlerinden kan akıyor. Nesibe annemiz sarıyor, tedavi ediyor. Hazreti Ali yanında tedavi ediyor. Ve o arada Abdullah bin Sa'd bin Ebi Vakkas şahit oluyor. Sa'd bin Ebi Vakkas anlatıyor. Vallahi diyor o anda Efendimiz elini açtı. Ve ben de dedim ki diyor Sa'd bin Ebi Vakkas, ey Kureyşliler, vallahi yerle bir olacaksınız. Çünkü size hiçbir şey yapmayan, tamamen fayda olan, sizi cennete götürmek için getiren peygamberin siz kanını döktünüz. Vallahi şimdi peygamber, peygamber bir dua edecek, yerle bir olacaksınız dedi. Ama o peygamber kardeşler beddua etmek için gelmedi. O peygamber ümmetini korumak için dedi. Dedi ki ya Rabbi, Allahümme gfirli kavli, Allahümme gfirli kavli fe innehum la ya'lemun. Dedi ki ya Rabbi, kavmim bilmiyor. Bilmiyorsalar, biliyor, bilselerdi yapmazlardı. Allah'ım onları mağfiret et dedi. Bakın dostlar, o peygamber yine beddua etmiyor ümmetine. Yine Allah'ım bilmiyorlar diyor. Yine mağfiret istiyor. Öyle bir peygamberin ümmetiyiz. Sizler buralara niye geldiniz? Buralara o kadar malınızı, her şeyiniz feda olsun tabii ki de. Feda edip geldiniz. Ne için? O Resulullah'ın ayak bastığı izlere bakmak için. Onlara basmak için, koklamak için. Dostlar burada cennetin kokusu vardı. Ne dedi o Enes bin Malik'in amcası? Vallahi Uhud'un arkasından cennetin kokusunu alıyorum. Oradan birisi dedi ki vallahi ben o Muhammed'in olmadığı dünyada yaşamam dedi. İşte dostlar bizler şu an o cennetin kokusunun geldiği yerdeyiz. O cennette müjdelen sahabelerin olduğu yerdeyiz. O İslam için şehit düşen sahabelerin olduğu